Enflasyon %10 olarak gerçekleşmesi halinde memurların geliri yıl sonu itibariyle %5 eksilmiş olacak. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Türkiye Kamu Sen Genel Teşkilatlandırma Sekreteri ve Türk Büro Sen Genel Başkanı Fahrettin Yokuş, Edirne Şehit Aileleri Derneği'nde okutulan mevlüte katılmak üzere geldiği Edirne'de televizyonumuza açıklamalarda bulundu.
Türkiye Kamu Sen olarak biz Mayıs ayı bütün memurlar için seyyanen 123 lira bir zamma imza atıldı. Yetkili konfederasyonun attığı bu imza maalesef 2 milyon 600 bin memuru ekonomik olarak mağdur edecek bir sözleşme oldu. Çünkü biliyorsunuz 123 liranın ortalama devlet bütçesine yükü %5,2. Yani bunun anlamı şu, ortalama memur maaşları 5,2 oranında yüzde artmış oldu.
Türkiye Kamu Sen olarak Mayıs ayı enflasyon rakamlarının açıklandığında hükümetten haklarını talep edeceklerini belirten Yokuş, tüm memurlara da haklarını talep etmeleri çağrısında bulunacaklarını söyledi. Memurlarla geçen yıl yapılan toplu sözleşme ile pek çok sorunun çözülemediğini belirten Yokuş, 2014 yılının memurlar açısından adeta bir kabus yılı olacağını, bunun da sorumlusunun hükümetle masaya oturan konfederasyon olduğunu söyledi.
Görüşmelerinde bütün memurlar için seyyanen 123 lira bir zamma imza atıldı. Yetkili konfederasyonun attığı bu imza maalesef 2 milyon 600 enflasyon %10 olarak gerçekleşmesi halinde memurların geliri yıl sonu itibariyle %5 eksilmiş olacak. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Türkiye Kamu Sen olarak biz Mayıs ayı enflasyon rakamı açıklandıktan sonra hükümetten enflasyon farkı talep etmeye başlayacağız. Alanlarda gerekse eylemler koyacağız. Hakkımızı istemeye devam edeceğiz. Ve yine alanlarda hükümetin emeğini, alın terini pazarlayan iktidar yandaşı konfederasyonu da Türk memurlarına, Türk milletine şikayet edeceğiz. Ve bütün memurlara da şu çağrıda bulunacağız. Söz konusu konfederasyondan hakkınızı talep edin. O konfederasyona destek veren memurlardan hakkınızı talep edin diyeceğiz. Yine hepimiz biliyoruz ki memur geçtiğimiz yıl yapılan toplu sözleşmede sadece ücret kaybına uğramamış, pek çok sorunu da maalesef çözülmemiştir. Hepimiz biliyoruz ki ek ödemelerin emekliye sayılması o masada konuşulmamış. Yine o masada bütün memurların beklediği ek gösterge düzenlemesi, 4C'lerin sorunu, hizmetlilerin kadroya geçirilmesi başta olmak üzere 2005 yılından sonra işe giren devlet memurlarının bir derece beklentileri de maalesef o masada unutulmuştur. Bu bakımdan 2014 yılı memurlar için bir kabus yılı olacaktır. Bunun sorumlusu da hükümetle o toplu sözleşmeye imza atan sözde konfederasyondur.
Biz bugünden itibaren çağrıda bulunuyoruz. Özellikle hükümete çağrıda bulunuyoruz. Memurların emeğini, alın terini veriniz.